Tövbe tövbe.
Ee, ama aramayacağız mı?
Ağamı arayıp ne edeceğiz Ayşe'cim, ne diyeceğiz?
Ya nasılsın, iyi misin diyebiliriz mesela. <laughs> Komik karıyım değil mi ya? <laughs>
Ağam hayatta bir daha gelmez ha. Hazır bahanesi de varken.
Öyle işte, elin aklına uyup hareket edersek ha böyle haklıyken haksız durumuna düşeriz tabii.
Bana bakın, sizin aklınız olsaydı benim aklıma ihtiyaç duymazdınız. Şunlara bakın ya, üç kadın baş başa veriyorlar, hiçbir şey çözemiyorlar, sonra da ben suçlu oluyorum. Nasıl yani?
Anne! Ne oldu sana?
Hakikat kız, hep, hepinizin halına ne oldu böyle ya?
Ağam dövdü.
Ne?
E, dövmedi, döver kimi yaptı.
Nasıl yani ya?
Ya boya kız boya onların suratındakiler. Bu da yalancıktan.
Oh. Kız anam deli misiniz, divane misiniz ya? Kendi kendinizi niye boyadınız kız?
Niye olacak Türkmen abla? Ha bu ana kızın yüzünden bir oldular, ipimizi çektiler. Bu var ya bu, bu suçu tasarladı, azmettirdi, değnek gibi olan da gitti ispiyonladı.
Aa, ayol siz Asude'den kurtulmak istediniz, ben de sizi kurtardım, bu kadar ya.
Ha, arada da ağam sıvıştı ama. Bahaneli o da bizde kurtulmuş oldu.
E bana ne?
Ya Allah aşkına siz hiç uslanmayacak mısınız?
Vallahi doğru söylüyor bu kız ya. Ya kusura bakmayın karılar ama yaramaz çocuklar gibisiniz ya. Ya siz tiyatro çevirmeden duramıyor musunuz kız?
Türkmen abla vallahi bizim kabahatimiz yok. Aha bu ana kızın yüzünden. Batı'nın üzerimizde oynadığı çirkin oyunlar bunlar. Elinizi çekin bizim üzerimizden. Bizi birbirimize düşürmekten başka bir halt ettiğiniz yok.
Bana bakın, hiç de benim yüzümden değil. Benim o saftirik kızım Bella yüzünden her şey. Ben size dedim, bu kızdan kurtulun dedim. Bu sizin başınıza iş açacak dedim. Kurtulamadınız işte bir kızdan.
Vay! Senin o değnek kızın kovmayla gidiyor sanki.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Hiç utanmamışsınız siz ya. Kız gidin Allah aşkına gidin şu yüzünüzü gözünüzü yun da gelin ya. Acemi tiyatrocular sizi.
Abla hadi kalkın ya.
Gülme.
Gelin gelin gıybet yapalım. Şu karıların gıybetini yapalım, oturun.
Gördüm.